Kira ciddi elli K mı? Dostlar kirayı peşin ödedim. Bu arada ben e, dükkan sahibinden izin aldığım için ya gerek yoktu. Aman aman gerek yoktu Atakan canım, teşekkür ederim.
Aman. Ya açtım hani tatlı olsun şey yaptım.
Vallahi gerek yoktu ya gerçekten. Sağ ol, çok, çok teşekkür ederim vallahi sağ ol bana.
Açılışına özel diyelim.
Eyvallah mahcup ettim.
Gelemeyiz falan yani o yüzden.
Mahcup ettim vallahi çok teşekkür.
Yok estağfurullah.
Bir tane sana ikram edeyim mi?
Yok, ben şeker yemiyorum.
Atakan vallahi dükkan sahibi. Kira peşin altı yüz ödedik. Sağ olsun var olsunlar. altı yüz elli altı yüz yaptılar. Güzellik yaptılar. Teşekkür ederim. Bir yıllık peşin ödedik. Seneye bir yıllık tekrar peşin ödeyeceğiz. Dostlar müsaadenizle ben hemen yiyorum. Ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor ama. Nakit kalmadı. Nakitim yok. Nakit hiç sorma abi. Nakit falan her şey bitti. Onun için ürün bana aralığın sonuna kadar getirmeyi mümkün değil, alamam. Abi sen konsol alır mısın? Şu an için almıyorum dostlar. Nakitim ciddi şekilde yok. Ciddi şekilde yok. Bu arada kira altı yüz. Stopaj yüz seksen bin lira civarı. Yani bu dükkanın gideri sadece kira ve stopajı yaklaşık yedi yüz seksen bin lira yıllık civarı. Ee, yani çalışacağız. <laughs> Ko- Koşturacağız.